Ani şehrinin fethiyle Kafkas seferini neticelendiren Sultan Alparslan, Rey şehrine dönmüş ve bir süre devlet işleriyle meşgul olmuştu. Oğullarını ve akrabalarından liyakatli olanları ülkenin çeşitli yerlerine melik tayin etti. Herat'ın idaresini ihtiyar amcası Musa Yabgu'dan alarak ona Mazenderan'ı verdi. Kardeşi Süleyman'ı Belh'e, diğer kardeşi İlyas'ı da Toharistan'a melik gönderdi. Oğullarından Arslan Şah'ı Merv melikliğine getirirken Arslan Argun'u Harezm'e, Togan Şah'ı Herat'a ve Ertaş'ın oğullarını da İsfizar'a gönderdi. İsfahan ve Şiraz vilayetlerini de oğlu Melikşah'a vermişti. Şehzadelerin tayinlerini hallettikten sonra Sultan Alparslan Merv şehrine hareket etti. Sultan Alparslan'ın iki büyük hedefi vardı. Birincisi ve acil olanı Türkistan'dan akın akın gelmekte olan Türkmenleri Doğu Roma topraklarına yerleştirmek için bu bölgeleri fethetmekti. İkincisi ise Şii Fatımi devletini ortadan kaldırarak Kudüs, Mekke ve Medine'de tekrar ehli sünnet bir idare sağlamak ve Şiilerin egemenliğini kırarak Müslümanları tekrar ehli sünnet çizgisinde birleştirmekti. Ancak batıdaki bu hedeflerini gerçekleştirirken doğudan da bir tehlike gelmesini engellemek zorundaydı. Doğunun en güçlü devletleri Karahanlılar ve Gaznelilerdi. Bu yüzden Sultan Alparslan bu iki devletle ilişkilerini düzeltmek ve geliştirmek istedi. Bu maksatla oğlu Melikşah'ı Karahanlı hükümdarı İbrahim Tamgaç Han'ın kızı Terken Hatun ile diğer oğlu Arslan Şah'ı da Gazneli hükümdarı Sultan İbrahim'in kızıyla evlendirdi. Böylece Merv şehrinde büyük bir düğün merasimi yapıldı. Selçuklu Hanedanı, Karahanlı ve Gazneli hanedanlıkları ile akraba olmuş ve güzel ilişkiler kurulmuştu. Böylece Sultan Alparslan doğuda tekrar emniyeti sağlamış, doğunun en güçlü devletleriyle yakınlık kurmuştu. Geriye sadece kuzeydeki tehlikeyi bertaraf etmek kalmıştı. O tehlike de Kıpçaklardı. Oğuz Yabguluğu bin elli beş yılında dağılmış olmasına rağmen Müslüman olan bazı Oğuzlar hala kabileler halinde Hazar Gölü'nün doğusunda bulunuyordu. Kuzeyden güneye inen gayrimüslim Kıpçaklar bu bölgelerdeki Oğuz şehirlerine akınlar düzenliyordu.
Kıpçak baskısından kaçan Oğuzlar ise Selçuklu topraklarına kaçarak buralara sığınmaya çalışıyordu. Ancak nüfusları çok kalabalık olan bu Türkmen sığınmacılar burada yaşayan halka büyük bir külfet oluyor ve Büyük Selçuklu Devleti'ni ekonomik olarak sıkıntıya sokuyordu. Bu yüzden hem bu göçü önlemek hem de Türkmenlere yapılan zulümleri durdurmak için Kıpçak hükümdarı Kafşud'a ders vermek gerekiyordu. Ocak bin altmış altı tarihinde ordusunu toplayan Sultan Alparslan Türkistan'a doğru harekete geçti. Ordu Hazar Denizi'nin doğu kıyılarını dolaşarak Harezm'e varınca Alparslan oğlu Melikşah'ı Nizamülmülk ve birkaç ümera ile birlikte orada bıraktı. Kendisi de ordusuyla Kıpçak hükümdarı Kafşut üzerine hareket etti. Mangışlak bölgesinde karşı karşıya gelen iki ordu savaşa tutuştu. Kıpçaklar Alparslan karşısında müthiş bir bozguna uğradı. Bu zaferden sonra Kıpçak hükümdarı Kafşut Sultan Alparslan'a itaatini bildirdi. Böylece Sultan Alparslan eski atayurdu topraklarını fethetmiş oldu. Bu bölgelerin Selçuklu hakimiyetine girmesiyle kısa sürede Müslüman olmayan diğer Oğuz kabilelerinin çoğu da İslam'ı kabul etmiş ve İslam'ı kabul eden Oğuzlara Türkmen denmeye başlanmıştı. Böylece Sultan Alparslan kuzeydeki Kıpçak tehlikesini de bertaraf ettikten sonra Cent şehrine girerek atası Selçuk'un mezarını ziyaret etti. Cent topraklarını Nasirüddin Melikşah'ın hükmü altında Selçuklulara bağlayarak seferini tamamladı. Sultan Alparslan'ın asayişi temin amacıyla başlattığı Türkistan seferi, Hazar Denizi'nden Taşkent'e kadar bütün toprakların büyük bir kısmı savaşmaya dahi gerek kalmaksızın Selçuklu hakimiyetine girmesiyle sonuçlanmıştı. Bunun üzerine ordusuyla Merv şehrine dönen Alparslan muhteşem bir törenle oğlu Melikşah'ı veliaht tayin ettiğini, kendisinden sonra ona tabi olunmasını bildirdi. Ayrıca Selçuklu topraklarının tamamında Melikşah'ın adı Alparslan ile birlikte hutbede okunacaktı.
Bu durum üzerine Sultan Alparslan'ın ağabeyi Kirman Meliki ve Umman Fatihi olarak bilinen Kavurt Kara Arslan bin altmış yedi yılı başlarında isyan başlattı. Kirman'daki bu isyanı haber alan Alparslan ordusunu hazırlarken hızlı atlılardan meydana gelen bir öncü birliği Atabek Çavlu komutasında Kavurt üzerine sevk etti. Kısa sürede Kirman'a varan öncü birlik Kavurd'un ordusuyla karşılaştı ve Kavurd'un ordusunu bozguna uğrattılar. Böylece Alparslan'ın Kirman'a gelmesine bile gerek kalmadı. Esir alınan Kavurt kardeşine mektup yazarak af dilemek zorunda kaldı. Bunun üzerine Sultan Alparslan ağabeyini affederek kızlarına büyük miktarda çeyizlik malzeme gönderdi. Böylece Kavurd'u iyilikle tekrar kendine bağlamıştı. Bu isyanı da çözdükten sonra Sultan Alparslan artık yönünü batıya çevirmişti. Bu sırada Kafkaslar'da Gürcüler tekrar hareketlenmeye başlamış ve kaybettikleri şehirleri geri almak için bölgedeki Selçuklular üzerine saldırıya geçmişlerdi. Haberler Sultan Alparslan'a ulaşınca derhal ordusuyla yola koyularak ikinci defa Kafkasya üzerine yürüdü. Nizamülmülk ve meşhur Kafkasya Fatihi Savtegin de beraberindeydi. Bütün mahalli Müslüman emirleri sultanı uzaktan hediyeler ile karşıladılar. Sultan Alparslan bin altmış sekiz yılı başında Şeki üzerine yürüyerek Gürcü ve Abazaları tard etti. Savaşa cesaret edemeyen Kral dördüncü Bagrat yine aniden kaybolmuştu. Şeki hakimi Ahsartan muharebeye girişmeden teslim oldu ve hatta sultanın eliyle İslamiyet'i kabul etmek istedi. Buna çok sevinen Sultan Alparslan buradan hareket ederek Tiflis'e yürüdü. Bu şehri de kolayca ele geçiren sultan, şehirde bir cami inşa ettikten sonra altı hafta içerisinde bütün Gürcistan'ı fethederek topraklarına kattı. Türk akıncıları denize yakın Siber Kalesi'ne kadar ilerlediler. O yıl çok şiddetli bir kış olduğu için Sultan Alparslan Ani şehrine giderek bir müddet orada kaldı. Bütün Gürcistan'ın elinden çıkması üzerine Kral Bagrat, meşhur Liparit'in oğlu Ivane'yi sulh teklifi için sultana gönderdi. Dağlara çekilen ve takibi güç olan kralın vergi ödemek şartı ile tabiyeti kabul edildi. Tiflis ve Rostov şehirleri Fazlun'un idaresine verilerek orada bir uç beyliği kuruldu. Kral Bagrat'ın kızı da Fazlun ile nikahlandı.
Bu sırada sultanın dünürü Karahanlı hükümdarı İbrahim Tamgaç Han'ın vefat ettiği haberi sultana ulaştı. Kaynakların Büyük Tamgaç Han ünvanı ile çok övdükleri bu hükümdar vefat edince çocukları arasında müthiş bir taht kavgası başlamıştı. Türkistan'da çıkan bu karışıklıklar sebebiyle Sultan Alparslan bu ikinci Kafkas seferinde yarıda bırakarak Rey şehrine dönmek zorunda kalmıştı. Komutanlarından Saltekin'i Azerbaycan ve Kafkasya'da asayişi sağlaması için görevlendirdi. Ayrıca emrindeki komutanların bazılarına da Anadolu'nun fethine devam etmeleri konusunda gerekli emirleri verdi. Sultan ordusuyla payitahta dönerken Selçuklu emirleri de Türkmen ordularıyla Anadolu içlerine ilerlemeye başladı.